Yaklaşık 40 yıldan beri bu yol dardı. Yani çok sorunumuz vardı. Başkanımız Hilmi Bey, Allah razı olsun. Burası Günderen'le Sayaca istikametine gidiyor. Orada kalan bir yoldu burası. Yani burası Büyükşehir'e bağlı bir yol. Hani biz bayağı bir sorunumuz vardı yani. Arabalar çıkmıyordu buradan. Yolumuz dardı, genişletildi. İşte şu anda da beton dökülüyor işte, sağ olsunlar. Başkanımıza hepsine teşekkür ederim. Emeği geçenlere, köyümün halkına, mahallem halkına hepsinden teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız Hilmi Bey, Allah razı olsun, geldiler, baktılar, yolumuzun mağdur olduğunu ve bu iki köy arasına sıkıştığını gördüler. Buranın beton olarak efendime söyleyeyim çözüme kavuşacağını anladılar. Çok şükür bize betonumuzu verdiler. Biz de yolumuzu betonluyoruz. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Ve bir dediğimizi iki etmiyorlar. Çok şükür Rabbimize. Burada aslında arabalar çamurdu. Arabalar bile inanır mısın kayıyordu. İnerken çıkarken var ya arabalar çıkamıyordu yani. Bir yağmur yağdığı zaman sel hendek haline getiriyordu. Burada arabanın çıkma imkanı yoktu.
Sıkıntımız vardı tabii, çamur yokuşumuzdan araçlar çıkamıyordu. Çok güzel oldu bence. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Keşke annemiz babamız da bu hizmeti görseydi yani. Bu aradan çok sıkıntı çekiyorduk şu yokuştan, özellikle bu dereden. Yani şimdi çok güzel oldu. Ayağımız çamur olmadan inşallah şehire ineceğiz.
Bu hizmette tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey oldu. Yıllardan beri özlemimiz,